Evet arkadaşlar. Bugün Mahmutpaşa'dayız. Eminönü'ne gelmiştim. Arkadaşlarımın yanına. Eski kırtasiye zamanında. Şimdi onları yolcu ettim. Eve gittiler. Ben de Mahmutpaşa'dan Beyazıt'a doğru çıkıyorum. Oradan işte otobüse binip eve gideceğim inşallah. Mahmutpaşa böyle sakin olduğuna bakmayın. Akşam saati herkes gidiyor. Dükkanlar kapanıyor. En sakin hali yani. Ay gidi burada ne günlerimiz geçti ya. Bu kalabalığın içinde mal taşırdık. El arabasıyla malzeme taşıdığımız günler. İnsanların arasından geçemediğimiz günler. Ne anılarımız vardı burada. Buralar farklı bir yer ya. Buraya insan gelince farklı bir maneviyata kapılıyor. <clears throat> Gerçekten güzel. Neyse. Kısa bir video çekeyim dedim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.